Güzel bir bahar günüydü. Temel ile Fadime alın yazılarına doğru yürüdüler. Güzel bir parkta karşılaştılar, bakışları buluştu. Temel'in kalbi eski moda bir takanın motoru gibi vurmaya başladı. Çuf, çuf, çuf. Fadime'nin ise ceylan gibi ürkek, hamsi gibi civelek yüreğinde inceden bir kemence sesi duyuldu.
Oo, Tanrım!
Ve milenyumun en hızlı beş yıldızlı aşkı başladı.
Yıllardır seni araydım. Şarkılarda, türkülerde, parklarda, bahçelerde. Benimle paylaşır mısın hayatı ve ölümü?
Benim yüreğimde yıllardır senin için çarpay.
Benimle evlenir misin?
He uşak he!
Adın ne?
Benim adım Fadime ama sen bana kısaca Fatuli de. Ya sen adın ne de o uşak?
Benim adım da Temel. Kısaca sen de bana T de.
Ula T.
Fatuli.
Ula T.
Fatuli. Ulan gir koluma gidelim. Hamsi kolu yiyelim. Geleceğimizi konuşalım.
Hadi gidelim çapkın adam. Hadi.
El ele sonsuz mutluluklara doğru uzaklaştılar.
Karı. La karı. Sıratı ya. Sanki mahkeme duvarı. La biraz cıl da biraz cıl. <laughs> Ezanları okudum. Sıra geldi selaya. Evlendim evleneli. Başım kaldı belaya.
Eskiden iyiydim, şimdi bela mı oldum? Evlendim evleneli, soldum vallahi soldum.
Güzelliğine kandım. Yandım be karı yandım. Allah aşkına bir dur. Derdirinden usandım.
He, hep benim dirdirim, sen sadece dirdir etmiyorsun. Ne de çabuk unuttun eski günlerimizi, birbirini beğendik, ettik düğünümüzü.
Keşke etmeseydik o düğünü. Eski bir kazağım var. Örmelidir örmeli. Bir kadın kocasına anlayış göstermeli.
Hep biz anlayış göstereceğiz. Erkekle öyle hiçbir şey etmezsin. He. Demledim bize çay, içelim kana kana. Bir hata ettiysem kusurumu de bana.
Lan ne bir hatası? Senin hayatın hep hata olmuş ya.
Hata hata hep öyle olur zaten. Sizin hatanız yok, hep hatalı bizik.
Akşam gelirim eve, yüzüme bir bakmasın. Sanki buzdolabısın, sıcaklık göstermesin.
He buzdolabı. He, he, siz arıyorsunuz kombi kombi. He, her taraf ısıtsın. He, he, he.
Karın ne kombisi? Ben mum ışığına bile razıyım ama o da yok sende, o da yok.
He, yok yok, he, hep öyle hep öyle zaten. Suyu verdim ateşe, kaynasın da kaynasın. Sen istiyorsun karım, dansöz gibi böyle oynarsın.
Sus, otur, terbiyesizlik etme.
E, çok beklersiniz siz. He.
Çok beklersiniz.
Kocanı mutlu etsen aklına bir şey sokmaz. Olur evin erkeği başkalarına bakmaz.
He bakar mı? Hep o kizlolara bakar. Oo, siz var ya siz. Bu erkek milletine ben nasıl inanayım? Kocam gidecek elimden, biraz da ben boyanayım. Neydi?
Boya oje kullanma. Veremem parasını. Evleneli bitirdin ömrümün yarısını.
Ha böyle evliliği Allah başa vermesin. Hanımını üzerine bütün yüzü görmesin değil mi?
Ben seninle uğraşamam ben. Ne halin varsa gör, ben kahveye gidiyorum.
Git kahveye oraya fuşi kokun sen git. He, git oraya sen oraya oyna komar akşama kadar. Karı eve otursun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.